Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Yeni fragmanda arkadaşlar İfakat Yusuf olayını öğrenecek ve Yusuf'la yüz yüze gelecek. Elinde iyi bir koz olacak İfakat'ın arkadaşlar. Ferit Yusuf'u Seyran'ın odasında görecek. Daha da Seyran'a yakınlaşacak arkadaşlar. Seyran Ferit Pelin'in sevmediğini fark edecek. Abidin Suna aşkını Ferit öğrenecek arkadaşlar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.